Çık çık yapma.
Oo, smoke attım kanka.
Güzel güzel.
You will not kill my ally.
Tamam, dördü de burada ya.
Bomb buddy out.
Çok iyisin lan. Oynayın Sova'yla. Sova'ya bakın.
C'ye gitti Jett.
Side'e dikkat. Yakın. Çok güzel. Çok güzelsin. Oyna side'a. Beraber.
No peeking.
Ama orada değil kanka. A'daydı o.
Sinan kol tutuyor ya.
Kanka ultim var, oynayacağım.
Sova vuracak. Çok güzelsin. Eline sağlık.